Günaydın anneciğim. Günaydın babacığım.
Günaydın kızım. Bu ne güzel sofra böyle.
Kız sen bize kahvaltı mı hazırladın yavrum?
Evet. Hadi geçin ben size çayları getireyim.
Daha iyi görünüyor sanki ha?
Aman aman iyi olsun. Tez zamanda şu oğlanı unutsun da.
Bu sefer börek tam kıvamında. Hatırlıyor musunuz? Bir keresinde anneme yardım edeceğim diye bütün börekleri yakmıştım.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Siz de ben üzülmeyeyim diye hepsini yemiştiniz.
Hele baban hepsini yemişti garibim. <laughs> Bir de ağzı yüzü simsiyah olmuş. Hala diyor ki ah yavrum ellerine sağlık pek güzel yapmışsın.
Kızımın elinden zehir olsa yerim. Sen benim gözümde hala o masum kız çocuğusun babam. Seni böyle gülerken görünce dünyalar benim oluyor.
Geliyorum ben.
İyi falan değil. Biz üzülmeyelim diye böyle yapıyor.
İçi yanıyor, içi yanıyor yavrumun da. Belli etmeyeyim diyor işte.
Kızım.
Eylül!
Kızım. Kızım iyi misin? Miden mi bulandı yine?
Yavrum ne oldu birdenbire?
Kızım iyi misin?
Eylül neyin var yavrum?
Midemi üşüttüm galiba. Geçer birazdan.
Kaç gündür kendine bakmıyorsun. Yürüyün hastaneye gidiyoruz.
Baba. İyiyim ben. Bir şeyim yok, gerek yok hastaneye gitmeye. Hem zaten işe gideceğim, geç kalıyorum.
Kızım bu halde işe mi gidilir canım?
Anneciğim, iyiyim, merak etme, çay içtim ondan olmuştur aç karnına.
İyi, kötü olursan haber ver, ben seni gelip alayım.
Tamam babacığım, ararım. Hadi ben üstümü giyeyim.
Huriye Hanım'ın kızına da bir gram altın takmak lazım Yaşar. Yeni doğum yaptı kız.
Olur, önümüzdeki ay alırız.
Şimdi sen kızacaksın bana yine gıybet ediyorsun diye ama... Vallahi günah boynuna.
Erken doğum diyorlar ama kimi de diyor ki evlenmeden önce hamileymiş. Başkasından hem de.
Bizi ilgilendirmez Nurhan kiminle konuştu. İftira olmadığı ne malum? Allah korusun bizim de kızımız var. Konuşma böyle şeyler.
Doğru diyorsun. Evlerden ırak. Benim kızım yapmaz canım öyle şey. Akıllıdır benim kızım.
Yok ya. Hamile olamam, gecikmedi, 5 gün var daha.
12'ye 8, tansiyon da normal, hiçbir sorun gözükmüyor. Son zamanlarda bir aşırı stres yaşadınız mı?
Yaşadım aslında.
Ondan olabilir. Gününüz geçti mi?
Yo. Niye ki?
Aralıklarla görülen aşırı mide bulantısı gebeliğe işaret edebilir. Bir test yapmanızı öneririm. Mide bulantınız için de şunu kullanın. Geçmiş olsun.
Sağ olun.